Bu son süreçte çözümü engelleme sürecinde MHP Genel Başkanı kabalığıyla öne geçti. Hele hele bugün yaptığı konuşmayı dinlediğinizde bu kabalığının ne kadar zirve yaptığını görürsünüz. Bir siyasetçiye, bir genel başkana yakışmayacak ifadeler, yakışmayacak kelimeler gerçekten ülkemize yakışmıyor. Ülkemizin siyasetine yakışmıyor. Ben MHP'ye gönül veren kardeşlerime sesleniyorum. Biliyorum ki onlar başlarında böyle bir genel başkanın olmasından dolayı rahatsızlar. Ama gereken dersi de onlar bu tür bir genel başkana vermeleri lazım. MHP kaba muhalefet, CHP'de muavin muhalefet konumuna terfi ettiler. Böyle bir duruma geldiler. Bu kafayla gittikleri müddetçe her ikisi de müzmin muhalefet, müebbet muhalefet sıfatlarından sıyrılamayacaklar. Tabii bu süreçte bakıyorum Sayın Bahçeli son derece öfkeli, son derece gergin ve belki de terör biteceği için olsa gerek son derece mutsuz. Allah korusun. Allah korusun bu hararetle, bu gerilimle kayışın kopması, contaların yanması, motorun su kaynatması durumunda ciddi şekilde üzülürüz. Zaten hiçbir başarı koyamadı. Daha fazla gerilmeden, daha fazla hararet yapmadan emekliye ayrılmasını kendisine samimiyetle tavsiye ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, biz Sayın Bahçeli'yi gerçekten edepten, adaptan yoksun üslubundan dolayı bugüne kadar ciddiye almadık. Bundan sonra da ciddiye almak niyetinde değiliz. Türk milliyetçiliği yaptığını iddia edip milletin edebini, adabını taşıyamayan bir genel başkanı biz MHP tabanına havale ediyoruz.
Ensonhaber.com.